Eymen Ayaz, anneciğim ne yapıyorsun sen?
Ben oyuncak arabalar bulmaya çalışıyorum.
Buldun mu peki anneciğim?
He, bulacağım.
Bul bakalım. Nasıl oyuncaklarmış bunlar? Aa, yeşil bir araba. Başka? Aa, yeşil bir araba daha çıktı Eymen Ayaz.
Üç.
Mavi bir araba çıktı. Tren çıktı şimdi de. Başka neler çıkacak acaba topların içinden? Aa, bir uçak çıktı. Kırmızı bir uçak. Şimdi de ne çıktı Eymen Ayaz?
Altı.
Tır çıktı. Mavi bir tır. Şimdi de sarı bir uçak çıktı. Aa, daha bitmedi mi? Ne kadar araba varmış bu topların içerisinde. Aa, mavi bir araba daha çıktı. Görüyor musunuz çocuklar? Arabalar çıkıyor topların içinden. Ne çıktı?
Motor.
Vay canına, bir tane de motor çıktı topların içinden. Bence karıştırma, bitti Eymen Ayaz. Bitti galiba çocuklar. Eymen Ayaz ne yapıyorsun anneciğim? Bitmedi mi? Aa, bitmemiş çocuklar. Bir araba daha çıktı. Küçük bir araba. Bitmedi mi anneciğim? Bakayım mı? Eymen Ayaz ne çıktı? Aa, çıngıraklı bir top çıktı. Bakalım daha da ne varmış anneciğim, galiba bitti. Başka bir şey yok içinde. Bitti galiba. Anneciğim, o mavi bir top. Aa, sanırım orada bir araba daha var Eymen Ayaz. Anneciğim, sarı bir araba çıktı. Arabalarını sayabilir misin bizim için? Bitti Ayaz. Galiba bitti anneciğim. Arabalarını sayabilir misin? Eymen Ayaz. Bitti toplarımız. Say bakalım bir arabalarını.
Bir,
Evet.
iki,
Evet.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Aa! <laughs> Gördünüz mü çocuklar? Aa! Eymen Ayaz nerede çocuklar? Görüyor musunuz Eymen Ayaz'ı? Eymen Ayaz kova adam oldu. Eymen Ayaz dur anneciğim. Dur seni kova adam yapacağım. Kova adam. Kova adam kova olmak istemiyor. Biz de top savaşı yaparız. Eymen Ayaz. <laughs> Miraç Poyraz da katıldı bir de. Ay. Atma. <laughs> Miraç Poyraz at anneciğim. At, bizi yenemez ki. Bizi yenemez ki. Ben toplu bir şekilde atacağım. <laughs> Aa! Ben kaçtım. Galiba kaçtım ben. Atma.